Maça iyi hazırlandık. Daha önce iki turu penaltılarla geçtik. Kendi bölgesel lig, amatör lig takımlarıyla oynadık. Söke Spor ve Bilecik Spor. Sonra Karşıyaka'yı çektik ilk turda. Yani Karşıyaka'da tabii güzel bir camia. Şimdi akşam maçı oynayacağız. Bizim için yani yayın olması ekstra bir motive. Maça da iyi hazırlandık genel olarak. Yani turu geçmek istiyoruz tabii ki. Bir mücadele var. Bu turu da geçmek istiyoruz. Yani böyle.
Ki öncelikle bu güzel şehre geldiğimiz için Karşıyaka'yla bu şehirde rakip olmak da varmış kaderimizde. Maçla alakalı biliyorsunuz bir ön eleme maçı oynadık. Daha sonra birinci turda da ön elemeye geçtikten sonra birinci turdan sonra kura çekimiyle Karşıyaka ile eşleştik. Yani inşallah güzel bir maç olur. Öncelikle kazasız, sakatlıksız bir maç diliyorum iki takım adına da. Futbol adına inşallah güzel görüntüler ortaya çıkar. Tabii ki gönlümüz bizim kendimizin turdan geçmesinden yana. Bu tarz maçları oynarken oyuncuların konsantrasyonu daha başka olur. Sonuç itibariyle üst liglerde mücadele etmiş ve stat atmosferi daha diğer liglere göre artı maç yayınının olduğu bir maçta her zaman futbolcuların konsantrasyonu farklıdır. O yüzden de dediğim gibi hava güzel bir atmosfer var. İnşallah dediğim gibi turu geçen taraf biz oluruz. Futbol adına güzel şeyler olur. Ve herkes kendi yoluna bundan sonra da devam eder diyorum.
Yolculuk dün geldik zaten. Otelde dinlendik. Bugün maça, sahaya ulaştık. İnşallah hayırlı. Karşımızdaki rakibimiz de 100 yıllık bir kulüp. Saygı duyduğumuz bir kulüp. Beklentimiz iyi, ya sakatlıksız bir maç olsun. Biga'yı temsil ediyoruz. Güzel bir maç oynayıp Karşıyaka'da oynayıp evimize dönmek istiyoruz. Başka bir şeyimiz yok. Başarılar diliyoruz karşı ekibimize de.
De Furkan hareketleniyor. Furkan yerden ortası içeriye. Bomboş pozisyon ve gol!